Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için uzun zamandır istediğiniz ve uzun zamandır beklediğiniz ve çok sevdiğiniz hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz serisiyle tekrardan sizlerin karşısındayım. Ne olmalı? Ha doğru, tamam, bir şeyimiz eksik, tamam dur dur dur. Hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz serisiyle tekrardan karşınızdayım. Doğru, bu silahçıyı unutmuştum abi. Kusura bakmayın. Her neyse abi, çok uzun zaman oldu. Bu özlemi giderebilecek çok güzel bir beğenicinizi bekliyorum videoya. 100.000 beğeni geldi yani hemen arkasına patır diye bir tane daha çekeceğim. Bilgi dahiliniz olsun. Bu arada arkadaşlar 50.000 TL'lik çekilişimiz tam gaz devam ediyor. 5 güncüğünüz kaldı. Bir tane bilgisayar, 2 tablet, yanında 3 tane oyuncu koltuğu, 20 kulak, 20 klavye, 21 mouse, bir sürü ödülcüğümüz var. Başı sabitlediğim yoruma hemen linkini bırakıyorum. Oradan katılabilirsiniz. Çok fazlasıyla mesela gelin nasıl kaydolacak diye çoğu arkadaş yapamamış. Buradan girdiğinizde abi tıkladığınızda ya telefonunuza da Facebook'tan, mail'den, Discord'dan, eBay'den, Google hesabınızdan bir tanesindeki Google hesabı hepinizde var zaten YouTube'a giriş yaptığınız. Oradan giriş yapıp bunları tek tek yapmanız gerekiyor. Yani şu üçünü yaptığınızda kesinlikle çekilişe katılıyorsunuz zaten. Bu Twitter, Discord, No Live işte takip paylaşıp şansınızı arttırma olaylarını yaptığınız zaman da abi otomatik olarak daha fazla şansınız oluyor. Bilgi olsun. Hızlı bir şekilde artık çok bekletmeden şu hilecileri avlıyoruz, banlıyoruz serisine başlayalım. Let's go.
Böyle vuruş yok.
Çok ses var. Oo.
Adamın bütün vuruşları hep kafaya gidiyor abi. Böyle bir e-sporcu yok, yemin ediyorum bak.
Doğu olabilir kardeşim. Bir dakika. Özlemişim. Yani AK'ye holo takmayanla ne bileyim arkadaşlar. Ben o kadar diyorum.
Bu kadar da olmaz artık ya.
Bu arada tekrardan söylüyorum.
Adamı nasıl gördü lan bu?
Sizler de yorumlara yazıyorsunuz.
Adam diyoruz abi, adam e-sporcu.
Hile mi değil mi, şüpheli mi, o mu bu mu diye.
Bak bak bak.
Ekranda böyle tam anlamıyla ne yapmanız gerektiği yazar. Ki sizlerin de oy adam sisin iç. Oğlum sisin içinde. Wow. Bir adam da <laughs> canı sıkkın. Canı sıkkın. Bu arkadaş bir sakinleştirelim. Kardeşim.
Ulan PUBG Mobile, senin yapacağın bu oyunun, senin yapacağın bu
Tamam tamam. Sakin ol, sakin ol, sakinleş kanka. Olur böyle şeyler, olur böyle şeyler. Güzel ellere geldi. Kesinlikle bu adam banlanacak. Sizler de oyunuza gelen hilecileri benim Discord'uma girip bana iletebilirsiniz abi. Elimden geldiği kadarıyla izlemeye çalışıyorum. Bizimkiler oradan ayıklayıp ayıklayıp kaliteli olan şekilleri böyle önüme koyuyor. Bilginiz olsun. Ama er ya da geç bir gün bitecek abi bunlar ama küfür etmez inşallah.
bug'ların, senin yapacağın bu
Oğlum bir sakinleş ya. Bir sakinleş al. Partnerlik gidecek yoksa sakinleş bro.
hilelerin, senin yapacağın bu
<laughs> Oğlum çocuk devam ediyor. Çocuk bir türlü durmak bilmiyor, helal olsun abi.
sorunların, ulan ne yapacaksın oğlum artık ya, bir çözüm bul ya.
Ha.
Adam bak görüyor, adam bak koşuyor bak direkt abi.
Abicim işte bedava oyun.
Adam koşuyor yani, bak abi bak ya. Abi ben bu kayıtları Barış G'nin Discord kısmına atacağım abi. Orada hileciler falan var. Şu anda abi görüyorsunuz abi.
Sıkıntı yok kardeşim. Bu adam %3 milyon arkadaşlar. Hile yani. Şu izlettiği adam kesinlikle hile. O zaman ikinci sıraya geçelim. Bu arkadaşlar birazcık sakinleşsin. Hallediyoruz abi. Hiç sıkıntı yok. Bakalım burada ne var? Şimdi ölüm tekrarını açmış bize. Ne yapar bu manyak?
Adam Hüseyin Bolt'un yemin ediyorum torunu gibi bir şey yani ha. Bu koşuş ne bayvan? Gayet iyi. Hile go next abi. <laughs> Böyle bir şey yok. Kalite bir tık kötü.
Ağaç arkası geçti sanırım.
2'ye 1'ler.
Şu an. Orada yok. Arkada arkada bak. İbo tam arkanda görünüyor.
Nereye sıkıyorsun lan? İbo iyi misin?
Solda yukarıda İbo İbo. Dayı kayanın orada İbo.
Lan İbo?
Kaya, bomba attı.
ليك ليك رمالو سموك.
Karşına bomba geliyor.
Sis attı. Sis.
شحال راهو قاتل زوج برك.
خرج لينا قاتل زوج برك.
Adam orada kaldı ya.
Tamam tamam.
زوج وكيدي واحد.
Beynim yandı.
هادو او يشوف منا دوك يقتلو بلا ما يدور ليه.
Sağda önüne sık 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 önüne sık.
Oğlum. Adam buradayken adama vuruyor bayağı da ölmüyor.
Var ya.
Böyle bir olay yok. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Anlam veremedim. Bu hile değil, bu başka bir dünya, başka bir evren. Adam arkadaydı, buna sıkardı.
İbo tam solda yukarıda.
Oradan diğer tarafa ışınlanıyor.
Dayı kaya sağda baksana biraz.
Adam oğlum korku filmi midir artık, bu ne anlasını satayım.
Ay, diğer.
Artık sırlar dünyasına mı girdik be arkadaşlar? Bu ne aksakallı dede de çıksın buraya. Açan böyle ekranın ortasına olsun bitsin yani. Go next ve hilenin çok farklı boyutu bu. Burada ne oluyor bakalım hemen. Hemen bir izleyelim. Uçan araba mı? Ses yok. Yo, normal. Bir geliş. Baktan öyle oldu. M249'cu aldı.
Çıkış verildi, mücadele başladı. Gatlin daha iyi bir çıkış yaptı ama Bolt da yarışı bırakmıyor. Gatlin
Oğlum nasıl ya? Ya bu speed hilesi var ya, iğrenç bir hile. Gerçekten adam birden ışınlanıp anasını satayım. Herkes mi Hüseyin Bolt'un? Kaç tane çocuğum var be Hüseyin Bolt? Vallahi ben de anlamadım ya. Gene bir tık sinirlerim bozulmaya başladı. Hiç sıkıntı yok. Devam edelim. Hile bas mühür bas gene. Burada ne var abi? Direkt bir spreyle açtık gözümüzü. Güzel. Tamam. Gayet normal bir kill yani. Bunda hiçbir şey yok. Arkadaşımız emin adımlarla ilerliyor. Belli hesabı bir tık para yatırmış. Oğlum bir dur lan. Ne oldu? Ne yapar be bu? Aa, ooo. Tamam. Eğim yok galiba. Eğim yok ama görme var abi. Eğim olsa çoktan yattıydı bu aşağıya. O kanatlı tren seti fena görme var. Eğim de olabilir. Tam bilmiyorum abi. Ama görme olduğu bir gerçek. Oğlum siz mal mısınız? Er ya da geç bir gün banlanacaksınız. Niçin yani? Niçin? Adam mı çıkacak bana oradan demeden abi adam çıktı gerçekten. Gayet başarılı arkadaşlar. Adı da Kadir'miş. Kadir'in de ağzına bir basalım. Bam! Let's go diğerine. Ha şöyle 24 killi bir Arap şov görelim ya. Ne yapacak çok merak ediyorum.
AK 6x sprey atmayan da ne bileyim yani. Kendisine oyuncu demesin arkadaşlar.
Adam hedef aramıyor.
Adam <laughs> bizimki de beni falan yapıyor. Gerçekten. O ne lan? Çok temiz. Oo. Oğlum bir sakin ol. Bak bu harekete bayılıyorum. Böyle pıt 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 pıt. Bak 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 bak. Alfa mısın lan sen? Ağacı deldim pezevenk. Bari doğaya zarar verme. Mezarcı abimle vs atsın. 6x'te bu döver ha. Vallahi. Yemin ederim size döver yani. Böyle bir şey yok abi. Tertemiz. Hile abi hile. Bu Arapçanın da ağzına basalım bir defa. Hile. Go next. Livik haritası. Bizim Türk'ü vurdu. Bir tane daha indirdi. Güzel ha, güzel. Ben sevdim. Ondan ona. Çok iyi. Ağaçların içinde, çiçeklerin içinden. Gerisini izlemeye gerek yok abi. %3 milyon hile yani. Bunlar var ya.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu anasını.
M4 6x'te bir daralama.
Kanka gördüm gördüm. Baba Speed'e bak.
Oğlum çok hızlı gitti lan.
Görüyorsun. Discord'da birazdan atacağız.
Atın baba bana da.
Hileye bak be.
Bu ne lan? Öyle bir hız mı var? Masipidi Gonzalez mi manyak sen?
Oh arkadaşım da öldü.
Arkadaşını bitirdi.
Oh. Yok kanka taşı del lan, taşı del, öyle olmaz.
Abi taşı deldi adam. Adam taşı delip adamı kesti ya. Adam öldü anasını satayım. Fena hile bu, çok fena hile. Oğlum o hız neydi?
Gördüm. Baba Speed'e kanka gördüm gördüm.
Baba bak. Anasını avradını. Bas gitsin anasını satayım. Gerçekten Allah belanızı versin ya. Evet geldik bir diğerine. Bakalım ne var bunda. Tokyo'yla Sul. Güzel. İzleyelim kendini.
İzliyorlar izliyorlar aynen. Tokyo'yu bildirin beyler.
Tokyo'yu bildirin beyler, izliyorlar diyor. İzleyelim bakalım ne olacak.
Belli ya hile oldu.
Oğlum bir dur lan. Tamam.
Oha oha, eyle koymuş ki buldu be.
Evet bu adam biraz motora bindiler. Tamam. Tamam raporladın kanka, yeter. Yeter. Direkt diğer adamı da bulurlarsa var bir bokluk. Direkt ha. Bu adamın şu binada falan olması lazım. Yuh artık. Ebenin nikahı be Tokyo. Yani bir gram beyin mi olmaz? Ya şu hilecileri ben gerçekten anlamıyorum. Allah akıl fikir dağıtırken bunlar hangi Erangel'daki taşın altına saklandı ya? Öyle bir şey olabilir mi ya? Go ban anasını satayım. Mal. Mal bu. Gelelim bu kardeşimize.
Ama çocuğa helal olsun. Kendi takım arkadaşı hile olmasına rağmen durup bunu bize raporluyor. Fake atmışsan mükemmel bir adamsın. Gerçekten. Gerçekten çok çok var ya. Beğeniler sana gelsin lan. Mükemmel bir hareket ya. Bak bak bak.
Come bro.
Çocuk gerçekten çok... Bu olması lazım abi.
Help me, help me.
Takım arkadaşınız hileyse ve siz bunu bilerek onunla oynuyorsanız siz de o, yani en az siz de onun kadar suçlusunuzdur.
ماشي بس يلا.
Hatta daha fazla suçlusunuzdur. Bilip bil.
Fight fight.
Baba arabayı alayım dedi. Oğlum bu ne hız lan? Oğlum bu Lamborghini'nin daha hızlı. Zıplama var mı? Yok galiba. Abi helal olsun çocuğa. Ama ben böyle bir şey görmedim. Adam School'dan Pochinki'nin bir diğer ucuna zıpladı lan resmen. Bu nedir ya? Bak militariye kadar yolu var ha. Köprüye kadar yolu var. Böyle uzun zıplamada mıyız? Helal olsun, fake atmış bu arada. O arkadaşın haddini bildireceğiz. Hiç sıkıntı yok. Basacak ağzına. Bunun da ağzına basalım. Bas bas bas. Burada ne bekliyor bizi? Artistik plays'ler. Oğlum gerçekten şununla oynayan var mı yan nişangahla? Ne gereksiz bir şey ya. Bu ne lan? Ne yapar be bu manyak? Yok abi. Çok değişik bir oynanış. Kalan leş izleyicide olduğu için tam göremiyoruz ama bence hile. Bence hile, size bırakıyorum. Ama hile yani bence. Yani şov yapıyor yani, hileyi aldım ben böyle vurayım. Biraz da şöyle vurayım. Biraz da şu şekilde vurayım falan yani. Geçelim abi basıp buna. Burada ne olayımız var? Gene bir Livik haritası. 50K daha 12 leşçiği var. Ne adı? Mars Meleği V10 ve takımında TG Zeus ve TG King var. Okey, görelim. Eğer hileyse ve onları kasıyorsa hepsinin Allah belasını versin diyeceğim. Güzel de bir rezil olun. Namınızda çok da ortaya çıkmayın. İzleyiciler bunu kulaktan kulağa yayıyor, buradaki gördüğü insanlar unutmuyorlar. Videoları güzel bir şekilde paylaşıyorsunuz bu arada. Paylaşımda beni fazlasıyla destekliyor. Bunun için sizlere fazla fazla teşekkür ediyorum. Yani o paylaş butonu yap arkadaşlar, WhatsApp'tan, Instagram'dan bir yerden böyle paylaştığın zaman çok fena. YouTube diyor ki aman Allah'ım adama bak, videosunu izleyicileri hayvan gibi paylaşıyor. Bu çok güzel bir şey. Burayı bir daha izlemem lazım. Bak dikkatli bir olay bu. Arkada adamlar var, info veremez. Evet, info yok. Nasıl onu fark etti soldan çıkacağını? Bunu okey. Var, bir şey var. Görme falan var bunda. Oo, o ne? Bayılırım öyle hareketlere. Bak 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 bak. Bak bak bak. Hop. Tamam. Almadım ben senin kelleni. Oo, Mars meleği ha. Ben senin ölüm meleğin olacağım. Sen bunu bil. Baba bak, diğerleri de bilir nasıl oynar. Bir de takım falan kurmuşlar. Siz gerizekalı bile değilsiniz be arkadaşlar. Gerçekten gülünç bir durumdasınız. Üzülerek söylüyorum bunu. Çok gülünç durumdasınız. Baba bak bak, pinliyor bir de arkadaşlar vursun diye. Bak o kadar bir speed var ki adamın.
Rezilsiniz. Ban. Bas geç. Abi buradaki her iki takımda hile. Videoyu editledim. Videonun sonu çok iyi. Mutlaka izle, bayağı güleceksin. Buradaki her iki takımda hile. Böyle bir vuruş yok bu arada. Ne yapar bu manyak? Boşa sıkar. Abi direkt suite. Hileyi yeni aldım, oyuna girdim suite yani. Adam direkt bunu kafadan indirdi bu arada. Diğer taraf direkt bunu kafadan indirdi. Fena indirdi yani. Böyle bir şey yok. Daha da sıkar. E bir sakinleş be. Oo. Speed Risk. Oo. O ne? Flash anasını satayım. Oğlum oyuna yeni karakter gelmişti. Flash. Sizin hile mi benim hile mi dedi yani burada. Videonun sonu mutlaka izle. Allah belasını veriyor. Adam bayağı devam ediyor oradan sonra. Aynen o tavalaya tavalıyor bir de. Devam ediyor. Okey. Bu boss zamanından kalan bir video bu arada. Fena speed var bu arada bu adamda. The Flash anasını satayım. Oğlum bu hız ne? Kasa yap öleceğim deme bana. <laughs> Evet. Gerçekten hilecilerin gerizekalısı olabilir. Helal olsun, güzel. Bir de kesip kesip koymuş, seni yerim ben. Güzel abi, bu da gitti, rahat ol. Burada ne var abi?
10 maç yaptım 6 tanesi böyle oyunum ben ya.
Tamam sövme sövme. Oğlum bir bismillah daha videoya geri girdik.
Bak hele ya.
Bronz 5 gene bir suitimiz giyilmiş üzerinde. Bronz 3 pardon, 8K daha.
Oğlum böyle oyun mu olur?
Uf, <laughs> küfretme küfretme.
Hah.
Nasıl yani?
Karını s**eyim ben.
Tat küfretme. <laughs> Küfretme. Oha artık yeter. Ne yapacak bu? Bayağı ilerledi. Fena bu arada hilesi.
Amına koyayım ben sen oyun.
Adam göre göre gidiyor yani. Böyle gidiyor abi bu da. Bu da böyle gidiyor. Hiç sonunu izlemeye gerek yok. Gerçekten güzel hile. Ben beğendim. Abi bu yeni hesap, özellikle de bu yeni açılan hesapları çok kontrol etmeleri lazım. Gerçekten. Bir adam yeni bir hesap açıyorsa ve direkt 15-20 kill alıyorsa bundan direkt otomatik bir radardan geçmesi lazım. Otomatik bir radar sistemi olması lazım abi. Mesela League of Legends'ta öyle abi. Atıyorum bir hesap bronz 5'tir. Ama bir anda adam gold oluyor. Böyle yani hep bronz 5, bronz 4, bronz 5, bronz 4, bronz 3 falan takılırken böyle bir çizgisi var. Bir anda hop şaka yapıp çocuk direkt gold oluyor bir haftada mesela, örnek veriyorum. Plat oluyor mesela, anladın? Çok yüksek küme atlıyor adam. Onu direkt mesela Elo Boost olduğunu anlayıp banlıyorlar. Elo Boost dediğimizde işte başka birisi girip hesabını oynayıp ligini yükseltiyor. Bence bu oyuna da buna benzer bir sistem gelmesi lazım. Otomatik bir ban atılmaması gerekiyor ama en azından onların direkt bir radardan geçmesi gerekiyor gibime geliyor. Bunları da mantıklıysa siz bir yoruma yazın.
Ben böyle bir eğer kısa bir destek alırsam bir bunu ben bir yazayım PUBG şirketine, olacak gibi değil çünkü bu yeni hesaplarla çok fazla gelinmeye başladı. Banlıyor ve yeni hesaplarla geliyor, o çok sıkıntı oluyor abi. Bu sefer oyuna yeni başlayan arkadaşlar için çok kötü oluyor gerçekten. Yani oyundan soğuyorlar ve yeni gelen oyuncular yani direkt hile, ya geç herkes biliyor bu oyunda çok fazla hile olduğunu ama işte bu yeni gelen oyuncuların oyunları bozulması da çok kötü bir olay. Eğlence parkını oynuyordu. Bu kişi çağırdı. Arabaya bindim ve olanlar bu. Nasıl yani? Adam bildiğin seni çağırdı, girdin ve Eda Nur mu bu? Bir daha yapsan aynı hareketi, tamam. Buğrahan ne yapan ya? Eda Nur kötü Buğrahan. Eda Nur'la takılma Buğrahan'cım. İsmin güzel bak. Eda seni yakar. Eyşan bu. Ayrıca Spitilist de var. Görelim. ID'si 2'de burada. Bak bahsettiğim şey bu. Direkt bir hesaba girip şey yapıyorlar abi. Ya bu çok... Burada ufak bir speed var galiba ya. Burada ufak bir speed var galiba. Bir anda baksana çünkü bak bak. Bak 110-130 fena oluyor. Orada bir bokluk var abi. Okey, bu da gitti. Let's go. Ya şimdi bununla bir sprey atmazsın diye düşünüyorum. Yani auto sniper da o kadar değil. Oraya geçti, oraya geçti. Var bence bir görme. Bunu bir kontrol ettirelim. Var ama bir görme var. Orayı takip edip öyle vuruyor bu arada. Bence var. Hakkını yemek istemiyorum ama var abi. Bu da gidebilir büyük ihtimalle. Buna da basıp geçiyorum. Sizler tabii ki düşüncenizi yazın yoruma. Ve geldik artık hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz serisinin son videosuna. Bakalım. Susturucuyla 6x sprey atmayan adamdan ne bileyim yani. 3 kişi gitti galiba. Ne oluyor oğlum lan? Lan sakinleş. Ne yapan be manyak? Oğlum bu ne? Çıldırdı. Vallahi bu hileci çıldırdı. Adam dağ taş fark etmez adam için tak. İpe dizdi herkesi. Gayet güzel. Direkt headler gitti. Okey. Okey. İndirirken de head'den indirdi. Ebesinin nikahında ama adam. Yani onu da vurdu. Oğlum bu ne yapıyor lan? Adam bütün eğlenceli haritasını temizledi. Görme olduğu için biliyor adam hangi adamın nerede olduğunu. Ona doğru koşacak büyük ihtimalle. Gene baydı. Gene headman. Çok değişik bir hileydi abi. Bu da çok değişik hilelerden bir tanesiydi. Tekrardan dediğim gibi hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz serisinin son videosunu da bitirmiş bulunmaktayız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Devamı gelsin derseniz bu videoları çok özledik. Böyle haftada bir artık tekrar düzenli bir şekilde gelsin istiyorsanız abi 100.000 beğeniciyi sakın ama sakın atmayı unutmayın. Çekilişin linkini de baş sabitlediğim yoruma dediğim gibi bırakacağım abi. 2 milyon abone hızlı bir şekilde olmak üzere. Abone olup tüm bildirimleri de açarak beni destekleyebilir. 2 milyona doğru daha hızlı ilerlememe yardımcı olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hilecilerden hep uzak olmanız dileğiyle. Sağlıcakla bay bay.